yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Çok önemli ve güzel bir gündeyiz. Atamızın bize emanet ettiği, yavrularımıza emanet ettiği bir bayramı coşkuyla kutluyoruz. Anki okulları olarak böyle bir bayramı kutluyor olmaktan, hür ve bağımsız bir ülke, ülkede bayrağımız zirvedeyken kutlamış olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Ecdadımız kanını, canını dökerek bu ülkeyi kurtardı. Ama bizim bize emanet edilen ülkeyi terimizle, alın terimizle, teknolojiyle, daha çok çalışmakla ve ter dökmekle daha ileriye götüreceğimizin inancındayız. Onun için çok çalışmak, çok gayret etmek durumundayız.
Pretoria Üniversitesi ile Ankara Üniversitesi arasında bin dokuz yüz doksan üç yılında imzalanmış ve doksan sekiz yılında bitmiş bir protokolümüz mevcuttu. Her iki üniversite de kendi bölgesinin önemli üniversitelerinden birisi ve kendi ülkesinin önemli üniversitelerinden birisi. Ankara Üniversitesi bin dokuz yüz kırk altı yılında kurulmuş ama kendi kuruluş tarihinden önce kurulmuş bazı fakültelere sahip bir üniversitedir. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi de bunlardan birisidir. bin dokuz yüz otuz beş yılında bizzat Atatürk'ün talimatıyla kurulmuş bir fakültedir. O kuruluş yıllarında bin dokuz yüz otuzlu yıllarda malumunuz Almanya'dan çok bilim insanı Almanya'yı terk etmek durumunda kaldı. Bu Almanya'yı terk eden birçok bilim insanına Türkiye kucak açtı. yüz kadarı bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yüz kadar bilim insanı ve mimar, mühendis Ankara'ya geldi. Ankara Üniversitesi bünyesinde vazife yapmaya başladılar.
Türkiye'de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız başta olmak üzere hakikaten birçok bakanlığımız, birçok kurumumuz, üniversitelerimiz çocuklarımızla ilgili çok önemli çalışmalar yapıyor. Ankara Veteriner'in, Veteriner Fakültemizin, üniversitemizin en köklü, en kıdemli fakültesi olduğunu biliyoruz. Yani bin sekiz yüz kırk ikiden başlayan süreç işte bizi bu noktaya doğru taşıdı ve şu anda da eğitim, araştırma ve topluma katkı boyutlarıyla üniversitemize çok değer katan bir fakültemiz.